Evet, şimdi size göstermek istediğim ürün ise diğer üründen farklı olarak tabii ki açık tonlarda. Hep koyu tonlar mı olacak? Açık tonları sevenler için tabii ki de Mobesko'da açık tonlarda mobilyalar da var. O yüzden şimdi biraz daha böyle hani içimizi sıcak sıcak tonlara geçelim. Mermer genelde böyle baktığınızda ya bu çok yapay mı duruyor falan dediğinizde bir bakıyorsunuz gerçeğinden ayırt edemeyecek kadar güzel. O yüzden hep vurgularım, lütfen gelin bunları kendiniz görün, gerçekten güzel. Herkese merhaba. Bugün yine MOBESKO'da sonbahar renkleriyle sizin için öncesinde hazırladığımız videoların devamı geliyor. Öncesinde size salonları vesaire gezdik. Şimdi ise yatak odalarını göstermek istiyorum. Şimdi yine Mobesko'da sizin için yine çok güzel mobilyalar seçtim. Hemen arkamdaki mobilyayla başlamak istiyorum. Yataktan bahsetmek istiyorum çünkü biliyorsunuz yatak odalarında en önemli konulardan bir tanesi bazalı mı alsak, bazasız mı alsak? Eskiden bazalı yataklar çok yüksekti. Tercih etmesi daha zordu ama artık yeni tasarımlarda bazalarında şu an gördüğünüz gibi daha alçak bir şekilde çözülmüş olanları da var. Baza kısımlarında hani alanınız çok dardır, çok fazla depolama alanınız yoktur. Bunun için bence tercih edilebilir bir şey. Çok da önemli bence özellikle dar alanlar için. Ama dediğim gibi eğer çok daha alçak bir yatak istiyorsanız bazası da çözdürebilirsiniz. Özellikle Mobesko'da her zaman vurguluyorum. Bunları biliyorsunuz tasarım kısımlarını buradaki arkadaşlarımızla konuşabilirsiniz. Bu anlamda çok fazla seçeneğiniz var. Şimdi arkamdaki mobilyada sonbahar renklerinden bahsettik. Tabii ki hemen antrasitler geliyor, ceviz renkleri geliyor ki bu senenin trendi zaten ceviz. Son videolarda çok sıklıkla bahsettim. Ama renk tonu olarak sonbahar böyle biraz da içimizi ısıtacak renkler sevdiğimiz için daha böyle koyu, hani biraz daha melankolik tonları tercih ediyoruz. Şimdi siyah tonu bu arada antrasitle birlikte gördüğünüzde ki antrasitimiz biraz daha mavi tonla çalıyor ama bence yine de siyahla çok güzel olmuş ama özellikle ceviz kısmına çok uyumlu, çok beğendim. Ama biliyorsunuz bu kısımlarda özellikle döşeme kısımları değiştirebiliyorsunuz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz ki bence bu ürüne bu arada sonbahar renklerine uygun olarak keten de tercih edebilirsiniz. Eminim keten de çok güzel duracaktır ve kullanım açısından sizi zorlamayacaktır. Çünkü arka tarafınızda kalıyor, yatak başı olarak geçiyor. O yüzden çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii şimdi en önemli kısmımız yatak odasında tabii ki giyinme dolabımız. Giyinme dolabımızda benim özellikle çok beğendiğim kısmı ise şuradaki hareketler. Bunları çok beğendim ve onunla birlikte kulpların uyumu çok güzel olmuş. Hem modern hem de biraz daha böyle işte klasik gibi duran bir ürün olmuş. O yüzden çok beğendim ve ayrıca da kapak bölmelerini de çok beğendim. Şimdi cevizi bu şekilde burada görmek, hani diyorsunuz ki acaba ben bunu tercih eder miyim ya? Siyahın yanına ceviz, cevizin yanına ayna. İşte görüyorsunuz bence çok güzel olmuş. O yüzden de göstermek istedim. Ve tek bir ceviz kapak bile bence burada bu ürünü daha modern kılmış ve o yüzden de çok beğendim. Ve yine cam kısımlarının aynalı olması tabii ki sizin için avantaj. Hem içeriği göstermiyor hem de siz kendinizi görebiliyorsunuz bu boy aynasında. O da tabii ki alan darlığınız varsa bence aynı zamanda mekanı tabii ki daha derin gösteriyor. Tercih edebilirsiniz. İç tasarımlarıyla alakalı detaylar da göreceksiniz zaten. Bunları istediğiniz gibi kendinize özgü tasarlatabilirsiniz. Hani nasıl kullanımınız daha rahatsa o şekilde buradaki arkadaşlar size destek çıkacaktır zaten. Bunu sıklıkla vurguluyorum. Şimdi tabii ki şifonyerlerimiz çok önemli. Ona da hemen geçmek istiyorum. Şifonyer kısmında da tabii ki yine aynı çizgiler hakim. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. Yatak başındaki çizgileri mobilyaya aktarmış olmaları da bence güzel. Onu unuttum söylemeyi, onu da hemen eklemek istedim. Ama ben bu konularda özellikle şifonyerler kısmında biliyorsunuz çok sıklıkla vurguluyorum. Alt tarafının boş olmasını ben çok seviyorum. Çünkü orada rahatlıkla oturabiliyorsunuz. Bir puf ekleyerek de oturarak makyaj yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu biraz daha alanınıza uygun olarak seçilmesi gerekir bence. Ve hep söylüyorum biliyorsunuz, lütfen Mobesko'ya gelmeden önce yatak odanızın ebatını en ve boy olarak lütfen yanınızda bulundurun. O zaman arkadaşlarımız size daha rahat yardımcı olacak ve daha hızlı bir seçim yapabileceksiniz. Hemen yine detaylara dönmek istiyorum. Burada çekmeceli bir şekilde çözmüş olmalarını ben seviyorum. Ben genelde şifonyer kısmında çekmeceyi daha çok seviyorum. Çünkü içini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bence daha kullanışlı. Kapaklı olduğu zaman içine eğilip bakmanız gerekiyor. Ama yok ben çekmece sevmiyorum dediğinizde kapaklı olarak da tasarlatabiliyorsunuz. Üst kısmındaki camı da değiştirebiliyorsunuz. Ve tabii ben yine ayna kısmını çok beğendim burada. Ayna kısmı çünkü genelde böyle hani tek parça olarak üstüne asılıyor ama buradan yana doğru devam etmesi çok güzel. Yanına şık bir tane vazo koyarsanız böyle yeşilliklerle birlikte bence bu ürün çok şık bir hale gelir ve sizin yatak odanıza da bence çok yakışır diyorum ve diğer ürünlere geçmek istiyorum. Evet, şimdi size göstermek istediğim ürün ise diğer üründen farklı olarak tabii ki açık tonlarda. Hep koyu tonlar mı olacak? Açık tonları sevenler için tabii ki de Mobesko'da açık tonlarda mobilyalar da var. O yüzden şimdi biraz daha böyle hani içimizi sıcak sıcak tonlara geçelim. Çünkü biliyorum böyle siyah tonları seçerken biraz tereddüt ediyorsunuz ama emin olun evde onu gördüğünüzde çok güzel gözüküyor. Ama ben ille de açık ton istiyorum derseniz bu ürünü size göstermek istiyorum. Tabii ki yatak başında yine koyu renkleri seçtik. Çünkü sonbahar tonlarına devam etmek istiyoruz. Ama yine yatak başında da işte şu ayrıntılarla birlikte biraz daha böyle şıkır şıkır bir hale getirmişler mobilyayı. O da benim çok hoşuma gitti ve yine bazalı ürün dikkat ederseniz. Ve yine şuradaki detay kısımlarını arkadaki mobilya yansıtmış olmaları tabii böyle bir uyum sağlamış. O da bence çok güzel. Yine komodinlere çok fazla girmiyorum çünkü artık bunu biliyoruz. Komodinler zaten onların bir ayrılmaz parçası. Ama hani detaylarda bunları göreceksiniz. Tabii detaylarda ne kadar muntazam yapıldığını anlayacaksınız. Çünkü bu tarz ürünlerde bunun detaylarını oluşturmak gerçekten zor. O yüzden her zaman söylediğim gibi lütfen Mobesko'ya gelin ve bu ürünleri kendiniz görün. Benim anlatmamla olmuyor. Arkamdaki giyme dolabıyla devam etmek istiyorum. Yine burada da büyük bir dolabımız var. Altı kapaklı bir dolap. Ama burada da yine tasarım kısmında biliyorsunuz Mobesko'daki arkadaşlar iletişim halinde değiştirebilirsiniz. Yan taraflarda ben ayna istemiyorum, orta kısımdaki kapaklar da istiyorum dediğinizde bunu rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Kapak sayısını azaltabilirsiniz.
Veya çoğaltabilirsiniz. Ya da ben ayna istemiyorum, az önce gösterdiğim üründeki gibi cam şeklinde olmasını istiyorum dediğinizde bunları yapabilirsiniz. Yeter ki elinizde bir ölçünüz olsun ve buraya gelin ve dediğim gibi arkadaşlarımızla bunu görüşebilirsiniz. İç tasarımlarında yine detayları istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Siz nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde tasarlatabilirsiniz. Tabii ki Mobesko'nun burada avantajları var. Şimdi ben özellikle bu ürünü neden seçtim sizin için? Çünkü bu tarz ürünlerde genelde böyle altın tonları seçeriz ya. Hayır, bu sefer altın değil, daha krom ağırlıklı ama o da ürüne çok yakışmış. Gerçekten şıkır şıkır görünüyor. O yüzden lütfen gelin bu ürünü detaylıca inceleyin derim. Ama şimdi benim en sevdiğim kısım tabii ki şifonyer kısmı. O yüzden hemen o tarafa geçmek istiyorum. Şifonyer kısmında ise ben bu şifonyerin ayaklı olmasını çok beğendim. Yine detaylarda göreceksiniz. Orta kısmında bir detayı var. Mobilyaya çok yakışmış bu arada. Benim bir diğer sevdiğim konu ise tam olarak da burada. Az önceki üründe bu yoktu. Ayna ile birlikte yan tarafta böyle bir alanınız olması, küçük bir makyaj masası gibi. Onu da ben çok beğendim. Ve şifonyerin yüksekliğini tabii ki çok beğendim. Ve her zaman dediğim gibi çekmeceli olmasını çok beğendim. Çünkü bence çekmeceli olması kullanışlı. Gerçekten çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Hani kullanım açısından içini görebilmek bence güzel. Bu yine sizin tercihinize bağlı olarak tabii ki değiştirebilirsiniz. Kapaklı olarak da yapabilirsiniz. Hatta ayna bile koydurabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama şimdi Mobesko'daki diğer ürünlere de bakalım. Sizin için neler seçmişiz. Şimdi sizin için seçmiş olduğum ürün ise diğer üründen farklı olarak keten kumaşa sahip. Az önceki ürünlerde yatak başlığında genelde böyle kadife kumaşlar görüyorduk ve kadife kumaşlar biraz daha böyle koyu tonlardaydı. Bu ürün ise daha açık tonlarda ve toplamda da genelde açık tonlarda. Şimdi ketenin tabii avantajı hani koltukta çok tercih etmiyorsunuz ama bence yatak başlığında rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Çok fazla böyle hani kire maruz kalmayan bir ürün. O yüzden de bunu göstermek istedim ve çizgileri çok güzel. Burada işte yatak başlığında aplikler olması belki sizi abajurdan kurtarır ama yine abajurlar kullanabilirsiniz tabii ama benim çok hoşuma gitti. Özellikle mermer detayları çok hoşuma gitti. Çünkü modern tarzda mermerle birlikte bunu gördüğümüzde böyle çok alışkın değiliz. Hani modern mermer acaba nasıl durur? Bu üründe gayet güzel durmuş ve ben sürekli söylüyorum, Mobesko'da mermer desenleri beni inanılmaz şaşırtıyor. Çünkü mermer genelde böyle baktığınızda ya bu çok yapay mı duruyor falan dediğinizde bir bakıyorsunuz gerçeğinden ayırt edemeyecek kadar güzel. O yüzden hep vurgularım, lütfen gelin bunları kendiniz görün, gerçekten güzel. Hani çizgileri de böyle modern olması benim çok hoşuma gitti. O yüzden size göstermek istedim. Özellikle şifonyer kısmında da bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü buradaki şifonyer kısmındaki şu ayrıntıyı ben çok beğendim bu arada. Siyahla birlikte harmanlamış olmaları, buradaki ben hep söylerim şifonyerde ben çok böyle sevmem kapak kısmını ama burada çok güzel yakışmış ve yine de hani çekmeceleriniz de var. O yüzden de güzel. Ben genelde böyle hani şifonyerler kısmında çekmece sanki daha kullanışlı gibi geliyor bana ama sonra kapaklı gördüğümde diyorum ki ya aslında çok da güzel olmuş. Hani yüksekliği de çok fazla değil. Çünkü çekmece kısımlarında şifonyer biraz daha yüksek oluyor. Bu sefer aynayı yan tarafa almak zorunda kalıyorsunuz ama burada bence böyle bir bütün olarak çok güzel olmuş ve dediğim gibi bu ayrıntı çok hoşuma gitti. Yine ayrıntılarda göreceksiniz. Mermer detayını bu arada kullanmış olmaları da benim çok hoşuma gitti bu arada. O yüzden de bu ürünü göstermek istedim.
Ve şimdi en önemli kısma geçmek istiyorum. Tabii ki dolabımız. Dolap kısmında da yine bu modern çizgileri çok beğendim. Burada böyle siyah bir şeyle ayırmış olmaları benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel. Ve bu kısımda da yine çizgilerin devam etmiş olması ve mermer detayını da aynı zamanda kapaklarda kullanmış olmaları çok güzel olmuş. Bu ürünleri yine her zaman böyle bahsediyorum. İstediğiniz gibi ebatlandırabiliyorsunuz. Kapakları değiştirebiliyorsunuz ama gerçekten ben burada değiştirecek bir şey bulamadım. Sizin takdirinize bırakıyorum ama gerçekten modern şık bir ürün olmuş ve iç kısımlarını da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu biraz daha kişisel bir durum. Hani ben böyle seviyorum. Daha çok işte askı seviyorum. Yok işte ben katlayarak kullanıyorum ya da içinde çekmeceleri istiyorum dediğinizde Mobesko'daki arkadaşlar size bu konuda yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Biz sizin için Mobesko'da birkaç tane ürünle size yani yatak odası takımlarını biraz tanıtmaya çalıştık. Ama ben her zaman biliyorsunuz videolarda çok sıklıkla söylüyorum. Lütfen buraya gelin ve bunları kendiniz deneyin. O kadar çok fazla ürün seçenekleri var ki ben sadece arasından nacizane beğendiklerim ve sizin için uygun olanları seçmeye çalışıyorum ya da farklılık arz edenleri göstermek istiyorum. O yüzden lütfen her zaman söylediğim gibi Mobesko'ya gelin ve bu ürünleri kendiniz deneyimleyin. Ve bir sonraki videomuzda da biraz daha böyle kışa doğru, sonbahara doğru böyle rahatlama, dinlenme alanlarından bahsetmek istiyorum. O yüzden lütfen bizden ayrılmayın diyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.